Dur. Az gelin benimle. Durun aşkım, az durun. Vereceğim size. Az bir saniye izin verin, hepinize vereyim annem, dur. Dur. Durun. Haydi haydi haydi. Bak mama vereceğim ben çocuklarıma. Oy kurban olurum sizi veren Allah'a. Annem az durun ama ayağınıza basacağım yanlışlıkla. Az dur. Dur. Hepinize vereceğim yavrum, hepinize vereceğim. Bak sen var ya çok fenasın. Az durun durun. Öyle. Ama az ben vereyim, ben vereyim bak. Öyle hırlamak yok. Hırlamak olur mu öyle? Hırlamak yok. Dur hepinize vereyim. Ama müsaade et. Yok yok dur. Oo siz sen bana müsaade etmiyorsun ki. Bak hırlama bana. Bana hırlama. Ben bunu dökme yapacağım herhalde. Dur dur dur. Az dur. Hiç kimseye veremiyorum seni. Dur ama dur. O zaman böyle yapacağım bak. Sen çünkü kimseyi yedirmiyorsun. Sen çünkü kimseyi yedirmiyorsun. Dur. Heh. Tamam. Vermiyor size, ne yapayım ama. Heh. Tamam. Şimdi öbürünü gidiyorum getirmeye, tamam mı? Siz yiyin.